Az sonra HTC One X ile çektiğim bir geceyi, İstanbul'un bir gecesini izleyeceksiniz. Aslında tabii ki bu bir gecede çekilen bir video değil. Birkaç gece birden çektim. Yaklaşık herhalde bir 10-15 tane mekan gezmişimdir bunun için. Hepsinin bir kurgusu olacak burada. Ve tabii işin içinde bir espri de var. Umarım onu finalde göreceksiniz. HTC One X'le daha çok ben video özelliklerini kullandım. Video çekerken aynı zamanda fotoğraf da çekebiliyorsunuz. O çok iyi bir özellik. Benim en çok hoşuma giden yanı o oldu. Bir yandan fotoğraf... Eğlence belgeseli çekiyoruz.
19, 18, 20.
Pardon. Bir yandan fotoğraf çekiyorsunuz, bir yandan video çekiyorsunuz. İkisi arasındaki bağlantı gerçekten nefis kurulmuş. Bir yandan fotoğraf çekerken çok güzel bu arada efektler kullanma özellikleri de var.
Eski fotoğraf, işte yeni fotoğraf, soğuk, sıcak, bir sürü orada hani çeşit çeşit özellikleri var. Hepsini kullanarak güzel bir iş çıktığını düşünüyorum. Umarım güzel oldu. İzleyin.